Hadi ezberledin artık, bırak.
Sen bu gazeteyi saklarsın da. Hatta nişan davetiyesini bu resimle yapın, sansasyon olur.
İyi fikirmiş.
Gelmeyecekseniz ben çıkıyorum. Bütün gün işim var.
Yok geliyoruz. Matmazel hadi. Cicilerimi merak etmiyor musunuz?
Sonra siz derneğe giderken ben eve dönerim ama.
Konuşma yapacağım, dinlemeyecek misiniz?
Ee,
Baloda dinleyecek nasılsa. Geliyorsunuz değil mi?
evet, Nihal çok ısrar etti.
Matmazel'e de bir kıyafet seçeriz.
Evet, benim yılbaşı hediyem olacak ona.
Hayır.
Evet. Kırmayın beni.
İyi, aşağıda buluşuruz.
Ben de çıkmadan bir mutfağa bakayım, şoförü ayarlayayım.
E benim arabayla gideriz, şoförü karıştırmayın.
Peki.
Kül kedisi de baloya geliyor. Ne mutlu, ne mutlu.
Bugünlerde ne oluyor size Bihter?
Tekrar sizli bizli mi olduk?
Bazen çok kırıcı oluyorsunuz.
Küçük bir şakaydı ama galiba bardağı taşıran son damlaymış.
Niye bu kadar öfkelisin çok merak ediyorum.
Öfkeli değilim.
Öfkelisin. Bana karşı, babama karşı. Behlül'le bana karşı.
Hayır değil. Ben sadece endişeliyim.
Neden ama? Neden?
Nihal'cim seni ne kadar sevdiğimi biliyorsun. Baban sana olan zaafından bir takım gerçeklerin farkına varamıyor. Ama iş işten geçtikten sonra çok üzülecek. Hepimiz çok üzüleceğiz.
Şimdi beni daha çok üzdüğünün farkında değil misin?
Ama ben senin iyiliğin için söylüyorum bir tanem. Ortada Behlül ve Nihal diye bir durum yok aslında. Bu iş küçük bir şakayla başladı. Annemin ben bunların arasını yaparım iddiasıyla. İnan ki bu kadar basit.
Hayır.
Eğer Behlül'ün sana karşı bir duygusu olsaydı daha önce hissetmez miydin?
Hissetmediğimi ne biliyorsun?
Ah canım. Şimdi sana ne söylesem ters geliyor. Mesela Peyker Behlül'le beraberken annem nasıl karşı çıkıyordu biliyor musun? Behlül'ü kesinlikle istemiyordu. Çünkü kızını üzeceğini biliyordu. Bunu düşünmesi için de haklı sebepleri vardı. Behlül Peyker'i ne kadar üzdü ben biliyorum. Onu ne kadar ağlattı, kaç kişiyle aldattı.
Şimdi aynı anne Behlül'ü sana yakıştırıyor. Aranızı yapmaya çalışıyor. Bu beraberlik büyük hata olur Nihal. Behlül'le evlenmeyeceksin. Kendini kandırma ne olur.
Yeter. Benimle nasıl böyle konuşabiliyorsun? Sen ne biliyorsun aramızda olanları, ne biliyorsun? Bundan sonra bu konuda konuşmanı istemiyorum.
Nihal'cim.
Yeter. Behlül ve benimle ilgili tek bir kelime daha istemiyorum artık bu evde. Hadi Matmazel gidelim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.